Türkiye Devrimci Hareketi'nin içinde bulunduğu durum nedir? Ee, neden insanlar Türkiye'deki esas olaraktan önümüzde duran devrimci görevleri ve asıl yüklenilmesi görevleri bir yana bırakaraktan Rojava'yı öne çıkarma ve Rojava'ya koşar adım giderek de asıl olarak da Kürt özgürlük mücadelesinin başarıya ulaşmasında önemli bir rol oynayacak olan Türkiye'nin batısında ikinci bir devrimci cephe açmada, açmadan neden uzak bir hareket içerisinde olmuyor? Ve Rojava'ya gitmekle gerçekten Kürdistan'da yürütülen özgürlük mücadelesine proletaryanın asıl olaraktan gücünü harekete geçirmede nasıl destek olunacak, nasıl bir dayanışma içerisinde olunacak, bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Kuşku yok ki öncelikle Rojava'yı tanımamız gerekiyor. Rojava nasıl bir e, coğrafi özelliklere sahiptir? Geçmişten bu yana Rojava e, nereden nereye gelmiştir? Bu konuda e, genel bir bilgi edinmemizde e, yarar var. E, Kürdistan'ın batısını e, ifade etmektedir. Yani Batı, Batı Kürdistan olaraktan e, coğrafi coğrafyada yerini e, almıştır. E, ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında Kürdistan'ın e, dörde parçalanmasında e, Batı Kürdistan e, olaraktan ifade ettiğimiz Kürdistan'ın bu kısmı Suriye topraklarında kalmıştır. Suriye Devleti'nin kuzey e, bölgesinde e, yer e, almaktadır. Suriye'de e, nispeten verimli e, tarım e, alanlarını e, kendi e, içinde e, barındırmakta. E, madenler ve su bakımından da zengin e, kaynakları olan bir bölge. Kürtlerin e, Suriye'deki nüfusunun, yani yirmi iki milyonluk Suriye nüfusunun aşağı yukarı yüzde on ya da on ikilik bir bölümünü temsil ediyor. Yani üç milyon civarında bir Kürt nüfusunun yaşadığı Batı Kürdistan'da gündelik yaşamda yüzde doksan oranında Kürtçenin Kurmançi lehçesi konuşulmaktadır.